Arkadaşlar merhabalar. Bugün 15 Kasım 2021 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi kafamda böyle bu sıralarda geçen bir cümle var. Vatan savaşta garibanların, barışta da zenginlerin. Yani ben Ali Koç'un dedim ama herhalde şeye girmez değil mi? Ne derler? Bir problem oluşturmaz. Ali Koç'un mu diyelim, kurtaralım, şey yapalım durumu. Şimdi böyle dediğin zaman Türk Ceza Kanunu'nun madde 1 halk arasında bir şey oluşturma ya sokuyorlar bunu. Böyle bir cümle sarf ettiğin zaman veya cümle kurduğun zaman. Şimdi kendileri uygulamada bunu yapıyorlar. Uygulamada bunu yapıyorlar. Ses yok, ceza yok. Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesi yok. 216. maddesi uygulanmıyor. Ama vatandaş yaptığı zaman uyguluyorlar. Şimdi mesela bu TCK maddesinde diyor ki ırkla ilgili, yani benim ırkım senin ırkından üstündür, işte sen şöylesin böylesin dediğin an suç işlemiş oluyorsun. Hani Avrupa'da, İngiltere'de var mesela racism, ırkçılık var. Bir zenciye zenci diyemezsin. Pakistanlıya Paki diyemezsin. Suç. Ama Türkiye'de hala yapılıyor bu. Bir ara yapmıştım size bir video Türkiye'deki İngiltere'deki gazetelerle ilgili. Hiçbir gazetede Hürriyet'te olduğu gibi, Hürriyet'in o köşesinde var ya bak, TCK 216'ya giriyor. İşte Mustafa Kemal resmiyle beraber Türkiye Türklerindir diyor bak. Suç. Ve hala onu kaldırmadılar. Hala onu kaldırmadılar. Suç işte TCK 216'ya göre suç. Peki, şimdi hemen bir ona bakalım. Arkadaşlar mesela gelin şuraya bakın. Hürriyet gazetesi. Şurada Türkiye Türklerindir yazıyor bakın.
Tamam. Yani bir ırkı diğer ırklardan üstün tutan. Normalde hiçbir İngiliz gazetesinde, bir gün alacağım size tekrardan yapacağım. Hepsini sereceğim öne. İngiltere İngilizlerindir diye yazmaz. Çünkü İskoçya'sı var, Galler'i var, şeyi var, başka İrlanda'sı var, Kuzey İrlanda'sı var. Onun dışında yine de yazmaz yani. Şimdi diyeceksiniz ki orası hadi Birleşik Krallık. Yani ne Pakistanlıyı ezer, buradaki ne Polonyalı'yı ezer, buradaki ne Türk'ü ezer, öyle bir şeye sokmaz yani. Tamam. Bununla ilgili ayrı bir şey daha yaparız. Şimdi gelelim şeye, savaşta garibanların durumuna. Arkadaşlar, işte şehit askerlerin evlerine gittikleri zaman görüyorsunuz değil mi? Bakın. Yani ne diyor? Bazen soba bile tütmüyor. Buyurun. Buyurun abi ya, sanki özellikle seçilmiş ya. Yani Ali Koç bunları görüyor mu acaba ya? Ya bunu söylediğin zaman herhalde suça sokuyorlar değil mi? Tamam da yani ben sefasını çekmeyeceğim bir şey için neden öleyim ya? Yani şimdi burada tekrar sorgulayacaksın abi askerliği. Yani sefasını çekmeyeceğim, hiç nimetlerinden faydalanmayacağım bir yer için ben neden öleyim? Bakın Mustafa Kemal'in de resmini koymuşlar buraya. Şuraya bak ya. Yani şununla mı oyalıyorsun abi ya? Nerede? Şununla mı oyalıyorsun abi? Ne alakası var ya? Şu gecekondu bile değil ya. Kulübe bile değil yani. Şuna koymuşlar bayrak. Bir de Mustafa Kemal'in resmini koymuşlar. Havucu vermişler yani sana. Sen onunla oyalan. Onunla oyalan. Öyle bir sistemi kurmuşlar ki kanunla vatandaşları korkutuyorlar. Sindiriyorlar. Kendileri yapıyor. Hani şimdi bu darbede vardır ya. Darbeye teşebbüs eder, başaramazsan gittin, yandın. Ama darbeyi yaparsan kurtardın. 1923'teki darbeyi gördünüz. Meclis çoğunluğu bile yok yani. İşte teşebbüs edip de Talat Turhanlar falan vardı 1960'ta. Beceremeyince adamlar yargılandılar. Şimdi bunda da böyle.
Uygulamada, yani hayatın içinde tatbikatta bir sürü şey var. Halk, işte TCK 216 diyoruz ya, hakaret var, aşağılama var, adaletsizlik var, her şey var. Ama bunu bir vatandaş ifade ederse suça giriyor. Yani başarılı olacaksın. Yani hakim noktada olursan problem değil, söyleyebilirsin. Evet arkadaşlar, 15 Kasım 2021 Pazartesi. Siz de görüşlerinizi yazarsınız yorumlara. Hürriyet Gazetesi'nin orada hala durması, TCK 216'ya hukukçulara da sorabilirsiniz. Orada durması, o cümlenin orada durması. Ayrıca yahu şehit askerlerin, ölen askerlerin evlerinin böyle pejmurde olması, yani gecekondu bile değil olması, bunları ifade etmek neden suç oluyor ya? Böyle mi bastıracaksınız bu köhne rejiminizi ya? Hı? Bu masonik rejiminizi böyle mi bastıracaksınız? Hı? Neden savaşta iş sıkıya gelince garibanın, fakirin savaşmak, sefaya gelince zenginin. Ve bunu ifade edersen de suç işlemiş oluyorsun. Bak öyle kapatıyorsun yani. Kanunla korkutuyorsun, işkenceyle korkutuyorsun, zorbalıkla korkutuyorsun, zulümle korkutuyorsun. Mecbur mu adam ölmeye? Hı? Sefasını çekmediği yer için ölmeye mecbur mu? He? Nerede bunun şeyi? Yani bunun ifadesi nerede? Bir tarihte Mehmet Ali Birand askerlikle ilgili bir şey söylemişti. Neymiş efendim? Halkı askerlikten soğutmak suçundan yargılandı adam. Mehmet Ali Birand. Hatta bir kitabı vardı. İmza gününe gitmiştim. Ayaküstü konuşmuştuk kendisiyle. Emret komutanım diye bir kitap yazmıştı. O kitap için bile neredeyse askerlikten soğutma diye onu da şeye sokacaklardı. Davaya sokacaklardı.
Peki durum, uygulamadaki bu durum şey yapmıyor mu? Ne derler? Bu durumu ifade ettiğin zaman halkı soğutmuyor musun? Askerlikten de soğutmuyor musun? Yani hiç mi birisi düşünmüyor mu abi bunu ya? Ölen askerlerin evlerini görüyorsunuz. Onu işte bayrakla kandırıyorsunuz. Şehit diyerek şey yapıyorsunuz, biraz abartarak sarmalıyorsunuz. Ondan sonra şey yapıyorsunuz ama pastadan faydalandırmıyorsunuz. Adalet de öyle. Adalet de öyle. Yani bir hakimin karşısına bir zengin bir fakir çıkarsa hakimin işi kolay. Hemen kararını verir zengin lehinde. İki fakir çıkarsa o bir şekilde ona da vurur, ona da vurur. Ama iki zengin çıkarsa hakim istifa eder. Şey yapar, hakim değişikliğine gider. Sadece Türkiye'ye mahsus bir durum da değil yani bu. İngiltere'de de öyle. Askere gidenlerin çoğu fakir çocukları. Şey çocuklar, işte anne baba ayrı büyüyen çocuklar. İşte öldükleri zaman, şey yaptıkları zaman kimse peşini koşturmasın, sormasın, soruşturmasın, soru sormasın. Aynı. Ama işte bunu ifade ettiğin zaman seni suça sokuyorlar. TCK 216 diyorlar. Uygulamada sen zaten bu haksızlığı yapıyorsun. Halkı aşağılıyorsun. Halkı tahkir ve tezif ediyorsun bu şekilde. Yani o ölen askerin hiç değilse geride kalanlarını bari ihya et. Yani o onu karşılamaz ama yani onu ihya et bari. O gecekondulardan falan kurtar. Çözüm değil de yani ilk aklıma gelen şeylerden biri o. Neyse. Evet arkadaşlar, o aklıma geldi. <clears throat> Vatan dedikleri şey savaşta fakirin, yani o vatanı savunmak, vatan için savaşmak fakire kalıyor görevi. Ama o vatan içerisindeki nimetlerden yararlanmak, sefasını sürmek zenginlere yarıyor.
Ve bu böyle gidiyor. Kafanı kaldırdığın zaman da hemen diyorlar ki TCK 216. Sen halkı nasıl uyandırırsın? Nasıl böyle bir soru sorarsın? Halkı askerlikten nasıl soğutursun? Neyse. Devam edeceğiz.